Arkadaşlar yeni dev çekilişimiz başladı. Çekilişimizde dört kişi üç yüz on MyClub parası, bir kişiye de paket çekilişimiz olacak arkadaşlar. Çekilişimiz dediğim gibi hala devam ediyor. Katılmak için ne yapacaksınız? bir. Samet Aydoğan kanalına yani bu kanala abone olacaksınız. iki. Yorumlar kısmına katılıyorum yazacaksınız. üç de video like atacaksınız. Çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır arkadaşlar. Çekilişimize katılmak için abone olacaksınız, yorumlar kısmına katılıyorum yazacaksınız ve video like atacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen videomuza geçelim.
Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir top açılım videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar sonunda oyun açıldı. Ee, dokuz kırk civarında falan oyun açıldı. Çok şükür. Ee, bayağı bir, yani bir kırk dakika bizleri bekletti ortalama. Yani ortalama dokuzda açıldığı için böyle bir kırk dakika süresini söylüyorum. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo geldi, efsane isimler geldi, top açılımları geldi. Müthiş isimler var arkadaşlar. Real Madrid'in ikon top açılımını görüyorsunuz. Playoff Week Şampiyonlar Ligi gelebilir diyordum ve gelmiş arkadaşlar. Tahminimiz tutmuş. İçinde efsane isimler var. Hemen şöyle göstereyim hatta Şampiyonlar Ligi'nde Neymar falan var. İnşallah istediğiniz ismi bulmuşsunuzdur. Bu arada arkadaşlar sizler bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmında belirtin. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz başladı. Çekilişimiz otuz Nisan'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirteceksiniz. Çekilişimizde bir kardeşimize kom paket çekilişi, dört kardeşimize de üç yüz on MyClub parası çekilişimiz olacaktır. Dediğim gibi çekilişimize katılmak için farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Taktikli top açılımını yapacağım. Arkadaşlar öncelikle şunun bildirimini yapayım. Bu taktik sonuçta, yani kesin bir şey değildir. Ee, yani en azından derecenizi yükseltiyor. Mesela direktmen böyle yüz MyClub paranızı verice-, ve vereceğinize bu taktiği deneyerek açarsanız yani en azından ikon bulma derecenizi yükseltirsiniz. İkon bulma şansınızı yükseltirsiniz. Bunu söyleyeyim. Geçtiğimiz haftalarda yedi yüz MyClub parasına tam tamına iki tane ikon bulduk arkadaşlar. Hem de e, Vieira'yı bulduk. Efsane isimlerden en iyisini bulduk arkadaşlar, ikon isimlerden. E, arkadaşlar şimdi dünkü yani dün geçen haftaki denediğim taktiği tekrardan deneyeceğim. E, yani deneyeceğim. Her oyuncunun üstüne arkadaşlar birer defa tıklayacağız ve direktmen anlaş deyip ikonumuzu Allah nasip ederse bulacağız. Haydi euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Önce bir besmelemizi çekelim.
Şöyle Cristiano Ronaldo'nun üstüne bir kere tıkladık. Beckham'ın üstüne tıkladık. Ben bu taktikle arkadaşlar iki tane ikon buldum geçen hafta bildiğiniz üzere. Bir tane arkadaşlar Puyol buldum. Ee, yani efsane isimleri buldum bu taktikle. Yani en azından bende bile işe yaramazsa sizler de kesinlikle işe yarayacağını söyleyebilirim. Türkiye'ye gitti. Yani o yüzden arkadaşlar umutsuzluğa kapılmayın derim. Yani tamam bende çıkmayabilir ama sizler de çıka arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Gedson geldi. Güzel. Hemen şöyle tıklayalım. Bu arada arkadaşlar sizlerin bildiğiniz taktikleriniz varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Hemen şöyle her oyuncunun üstüne birer defa tıklayayım. Birkaç tane daha taktiğim var. Öncelikle bunu yapayım. Çünkü geçen hafta iki tane ikon bulduk arkadaşlar. Daha fazla diyorum. Haydi enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çıkalım. Ee, bir şuradan hadi. Şuradan şöyle de diyelim. Bir kafasını karıştıralım. yüz MyClub parasını ödeyelim. Anlaşalım bakalım. Abi bakın. <coughs> Arkadaşlar oyun biraz beklerse, yani bir donukluk falan olursa o arada kesinlikle ikon veriyor. Bunu söyleyeyim. Hemen şöyle ilerle diyeceğim. Şu taktiğimiz var arkadaşlar. Tıklıyoruz. on saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuraya gel geliyoruz arkadaşlar oyun tarzını. Burada da beş saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra geriye tıklıyoruz. üç kere tıklıyoruz o aynı oyuncuya. bir, iki, üç. Daha fazlaya tıklıyoruz. yüz MyClub parasını ödüyoruz. Anlaş diyoruz. Bu taktiğimiz de vardı. Abi ne oldu? Arkadaşlar gördünüz değil mi? İkonu veriyordu. Konami buga girdi. Kur'an çarpsın. Taktiğimiz işe yarıyordu. Konami vermedi ya. Arkadaşlar taktik işe yaradı gördüğünüz üzere. Pembe ekran geldi. Ama ya böyle bir şey olabilir mi ya?
İnşallah video kaydetmiştir. Video kaydedildiğimde bir sıkıntı çıkmamıştır o arada. Tam pembe geldi. Dedim taktiğimiz işe yaradı ama tekrardan deneyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on. Hemen şöyle geçelim. Şöyle abi aynen yanlış yere tıklıyormuşuz. Oyun tarzları verimli kanat. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle abi ya. Ulan Konami. Tam vermişti. Son anda vazgeçti. Kur'an çarpsın. Allah'tan videodaydım. Yani bunu başkasına anlatsam inanmaz ya. Abi pembe ekran geliyor. Vallahi billahi. Siyah topu verdi. Arkadaşlar sizler muhakkak ki deneyin. Sizler de çıkacaktır. Gördüğünüz üzere ben de tam çıkacaktı Konami. Yani inşallah videoda görüş, görükmüş, görünmüştür. Her oyuncuya birer defa tıklayayım. Bu taktik de çok önemli bir taktik arkadaşlar. Pembe ekran geldi. Abi inşallah görükmü, gözükmüştür. Görükmüştür deyip duruyorum. Bakın birazdan ağıra ağıra alıyor. Yani hafiften yavaşlıyor ekran. Gene siyah top bulduk. Abi ben hala şoktayım ya. Pembe ekran geliyor. Şu kaydı bir duraklatıp izleyesim geldi. Valverde geldi bu arada. Şöyle hızlıca bir daha deneyeceğim o taktiği ya. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şöyle şuradan da aşağıya doğru inelim. Arkadaşlar siz lütfen deneyin. Bakın gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Daha fazlaya tıklıyoruz. yüz MyClub paramızı direktmen öde diyoruz. Anlaşıyoruz. Ulan Konami. Ama alırım. Alırım dedim mi alırım. Arkadaşlar sonunda verdi ya. Vallahi billahi. Bakın taktiğimiz işe yaradı. Cristiano Ronaldo mu? Sağ ayak.
Cristiano Ronaldo'yu bulduk be. Arkadaşlar lütfen deneyin. Gördüğünüz üzere Cristiano Ronaldo'yu bulduk. Çok güzel oldu. Vallahi deneyin çünkü arkadaşlar e, daha yine ilk başta denediğimde de Ronaldo'yu verecekti. Pembe ekran geldi ama e, şey oldu gördüğünüz üzere. Hemen Konami değiştirdi. Normal ekrana aktardı. İnşallah o videoda görükmüştür. Vallahi billahi Konami, pusa Konami'sin ya cidden. Dediğimiz kadar da pusa Konami'lik var sende. Cristiano Ronaldo'yu görüyorsunuz. İşte bu, sonunda bulduk. Vallahi bir an çok umutsuzlandım. Bir daha vermez dedim. Buga girdi çünkü oyun. Herkes zayıf ayak yeteneği falan görüyorsunuz. Abi çok güzel ya. Cristiano Ronaldo. En iyisini bulduk. En iyisini bulduk. Kur'an çarpsın en iyisini bulduk. Bir daha deneyeceğim. Eğer bakın arkadaşlar bu taktiklerimi deneyin. Çünkü e, yani derecenizi acayip yükseltiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın hemen şöyle abi aşağı inmişim, daha zorluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar yani denemenizi tavsiye ederim. üç kere de tıklayacağız. bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. yüz MyClub parasını ödüyorum. Anlaş diyorum. Bir an bir daha verdi zannettim. Çünkü biraz bekleyince veriyor arkadaşlar. Ama en iyisini bulduk. Vallahi cidden en iyisini bulduk. Kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle buglu, böyle taktikli top açımlarından mahrum kalmayın. Abone olup bildirimler için ki böyle efsane bilgilendirme videolarından en kısa sürede haberdar olun. Cristiano Ronaldo'yu da bulduk. En iyisini bulduk. yedi yüz MyClub parasını hem de en iyisini bulduk. Konami bizleri zorladı. Pembe ekran geldi gitti. Normal oyuncu verdi. Pembe ekranı inşallah görmüşsünüzdür. Yani kendi kendime böyle konuşmuş olmuyorumdur. Bu videoyu da inşallah saat on buçuğa en yakın süreye yetiştiririm. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay. Seviliyorsunuz.